Hadi anneciğim.
Merhaba arkadaşlar. Bütün deneyimse o dediniz. Bütün biz
Heh.
sütümüz doğdu.
Deney yapıyoruz.
Deney.
Evet, deney yapıyoruz. Bugün misafirlerimiz var. Misafirlerimizi tanıtsana. Kim onlar?
Benim ablam bu. Ben de Masal.
Söyle isimlerini anneciğim. Kimler var yanımızda?
Hücumcu Açar.
Evet, Yeşimsu ve Masal. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, biz bugün şöyle malzemelerimiz var.
Deney.
Bir deney yapacağız. Geçen gün başaramadığımız deneyi inşallah bugün yapacağız. Evet, malzemelerimiz.
Abla nasıl yapacağız bilmiyorum hiç.
Evet, bilmiyoruz ama bakalım nasıl olacak. Bugün malzemelerimiz neler? Yeşimsu saysın mı bize?
Tamam.
Abla say hadi, ben saymıyorum.
Bir tane süt, bir bardak. Sonra gıda boyamız var. Burada bir tane daha sıvı olan bir gıda boyamız var. Ve deterjan var.
Hı.
Ve kulak çubuklarımız ve tabaklarımız var.
Herkese özel birer tabak var. Şimdi Yeşimsu, Süleyman Emir, Yeşim Su'ya söyle sütü döksün tabaklarınıza.
Sütünü de.
Tamam.
Evet, sütümüzü döküyoruz. Dökme, yerlere dökme, annem bize çok kızar Yeşimsu.
Tamam. Bu şekilde.
Evet. Evet, herkese bölüştür bakalım o sütten biraz biraz.
Ay.
Şöyle ben göstereyim nasıl yapılıyor. Döktük.
Abla döküyor.
Şimdi masala da dök biraz.
Bana da abla.
Tamam. Masala yetecek inşallah.
Masalın da sütü hazır.
Abo.
Şimdi sıra geldi neye?
Tamam, evet.
Gıda boyasına.
Evet.
Süleyman Emir gıda boyası, dur bekle bekle anneciğim.
Ben hazırım bile.
Gıda boyasını da Yeşimsu yapsın bence. O büyük olduğu için dökülmez değil mi?
İçine sokalım.
Dur onu ben kaşık vermiştim size. Getir bana. Evet şöyle. Bu tabii ki çok. Şöyle biraz biraz.
Abla gıda Teşekkür ederim.
Şuraya da döküyoruz.
Wow.
Teşekkür ederim diyen ağzını yerim. Evet.
Teşekkür ederim.
Renkler yayılmaya başladı.
Evet, karıştırabilir miyiz?
Dur, daha değil. Şimdi bir de şu var. Açar mısın Yeşimsu?
Ben olmaya başladı bile bu.
Hayır, şimdi onlar dans
Evet.
Masal karıştırma, dur.
edecek. Dur. Bekleyin. Sabredin.
Gördün mü?
Gördüm. Herkese birazcık birazcık sıkar mısın? Mavi de beyaz yerlere sık. Heh. Şimdi şuraya.
Tamam.
Seninkine sık. Hop, buraya geldi.
Geldi.
İşte buraya geliyor şimdi. Şimdi bu sütün içinde yağ var.
Tamam.
Sütün içinde yağ var ve yağı ne çözer?
Yağlı sütümüz.
Bulaşıkları yıkarken ne kullanıyoruz?
Deterjan.
Deterjan.
Bulaşık deterjanı. Herkes kulak pamuğunu bulaşık deterjanına batırsın biraz. Kulak pamuğunu deterjana batıracak.
Biraz, biraz. Evet, süremiyorum.
Evet.
Evet, tamam.
Ben
Sadece bastırman yeterli anneciğim.
Masal neden öyle yaptın?
Sadece bas. Oo, evet. Bak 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 bak.
Oo. İnanmıyorum. Masal sen de dur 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 dur.
Bakar mısın? Bak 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 bak.
Öyle değil aşkım. Bir dakika. Masal.
Evet, işte bu sefer oldu. Yaşasın. Bir daha deterjana batır.
Ne kadar güzel patlıyorlar.
Bir daha deterjana batır.
Evet.
<laughs> Batır annem, koy şimdi oraya.
Çok güzel oluyor. Masal karıştırdığı için onunki biraz...
O zaman sana birazcık daha dökelim mi?
Evet, çok güzel oluyor.
Bana
Bakın şimdi tam boyanın olduğu yere dökerseniz.
böyle mi olması gerek?
Ay, sen onu fazla karıştırdın.
Ay.
Böyle mi olması gerek?
Ver bakalım.
Düzeltler.
Galiba bir kereden fazla olmuyor.
Hii, nasıl oldu?
Çünkü biraz...
Evet, boya bayağı yayıldı.
Ve
Ama nasıl en başta dans etti gördünüz mü?
evet, biraz durup patladılar.
Evet. Pat.
Evet, dans ediyor.
<laughs> Masal beceremedi.
Ay, bir kere bütün yağla sakın üstüne sürme, tamam mı anneciğim?
Yağlar yüzünden patladı bunlar.
Evet, bu sefer başardık. Kendinizi bir alkışlayın bakalım.
Evet.
Alkışla kendini. Kendinize iyi bakın.
O zaman Süleyman kanalına abone olup yan videoyu beğenip yorum atıp <laughs> yandaki zili basıp bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın.
Unutmayın da anneciğim.
Görüşürüz. Baba.
Öpücük nerede? Hoşçakalın.
Hoşçakalın.